Arkadaşlar merhaba. Benim güzel kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün benim Serdar abimin bana layık gördüğü hayaletlerden bir yavru var. Erkek. Arap takkalı. Onun antrenmanlarını veriyoruz. Kuş tüyü de bu bir fragman arkadaşlar. Bu bir fragman. Şimdi öylesine bir video çekmek istedim ben sizlere. Buradan da Serdar Yurttaş abime selamlar olsun. Kucak dolu selamlar gönderiyorum. İzmir'in güzel insanı. Serdar abimin hakkında birkaç kelime konuşmak istiyorum sizlere. Öncelikle bu kadar şeye sahipken bu insan ne kadar böyle mütevazi olabiliyor, ne kadar böyle güzel oluyor, ne kadar böyle kibirsiz bir insan olabiliyor. Aklım almıyor bu devirde. Allah gönlüne göre versin. Buradan sana kucak dolu selamlar gönderiyorum Serdar Yurttaş abim. Bu kuşların kalkışı da sana gelsin. Maşallah. Gün gün üstüne koyuyor arkadaşlar. Bu dediğim gibi bir fragmandır. Bakın kendisini hemen nasıl bulutların içine attı. Yani ya senden Allah razı olsun be abi. İyi ki varsın be. Bu kuşlara bize layık gördüğün için bana bir takım kuş gönderdi. Bakın kuş nerede? Yani buluta hayalet modu dedikleri bu olsa gerek. Yani Serdar abimin kuşları bir, ikinci amcam, üçüncüsü de Caner abim. Ben üçünden başkasının kuşlarını hayatta koymam kümesime. Bakın kuşlar nereye gitti ya. Oo maşallah maşallah maşallah. Ben bu üç kuşçu insanın büyük üstadlarım benim onlar. Büyük seyislerim. Yani bunları çok seviyorum. Bunlar iyi ki varlar. Arkadaşlar gözüküyor mu şu an kuşlar? Ben şu an kendim bile göremiyorum. Ben kameradan göremiyorum da. Evet bakayım.
1,5 dakikada çıktı, bakın nereye gitti. Maşallah maşallah maşallah. Yavru kuş biliyorsunuz havada sökülmesi lazım. Bayağı yüksekte. Ben de bunları böyle ikili ikili atıyorum. İkili ikili uçurmaya çalışıyorum. Bakalım nerelere gitmişler. Tamam. Buradan bütün emek harcayanlara selam olsun. Serdar abim gibi emek verenlere, Caner abim gibi emek verenlere, amcam gibi emek verenlere hepsine selam olsun arkadaşlar. <clears throat> Yani Serdar abi şöyle söyleyeyim size. Ya bana söylese de ki bu kuş sana yakışır, ben hiç o kuşu sorgulamam, direkt ondan alırım yani. Yani parası hiç önemli değil. Yani böyle dürüst kuşçular olduğu sürece bu işten her zaman zevk alacağız. Bakın nerelere gitmiş kuşlar. Vallahi ben göremiyorum. Heh. Ama yalancı kuşçular olduğu sürece zaten bizim kimsenin kuşuyla işimiz yok. Herkesin kuşu kendisine güzel. Böyle işte arkadaşlar. Hava çok sıcak işte. Birazcık havanın düzelmesini bekliyordum. Kuşları uçurayım diye. Buradan Serdar Yurttaş abime tekrar çok çok selamlar söylüyorum. Onun da YouTube kanalı var arkadaşlar. YouTube kanalına onun da abone olabilirsiniz. Caner Doğan 1453. Onun da kanalı var. Böyle güzel insanları hiçbir zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Yani benim gönlümde her zaman yerleri var. Böyle insanların. Allah böyle insanları başımızdan eksik etmesin. Onlar iyi ki varlar. Ellerinizden kocaman öpüyorum. Şimdilik Allah'a emanet olun güzel insanlar. Kendinize iyi bakın. Selametle. Maşallah.
Böyle bu da inişiydi arkadaşlar.